Finansın Merkezi ile karşınızdayız efendim. Bugün programımızda hazır giyim sektörünü konuşacağız ve konuğum İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe bizleri bekliyor şu anda. Karşımızda Sayın Gültepe, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Geçtiğimiz günlerde tekrar sektörü birlikte aslında değerlendirmiştik. Şimdi malum süreç devam ediyor ve bu noktada sektörlerden gelen talepler var. Sizlerin de bir öne çıkardığı bir konu başlık var. Onunla başlamak isterim. Acil önlem paketine ilişkin ve 4 maddenin özellikle üzerinde durmuşsunuz ihracat konusunda. Bundan başlayalım. Neler yapılıyor?
Evet.
Talepleriniz ne yönde bu konuyla ilgili?
<clears throat> Şimdi özellikle <clears throat> tabii şu ortam bulunduğumuz durum gereği bazı önlemleri hep beraber almamız gerektiğini inanıyoruz. O anlamda biz de özellikle çalışmış olduğumuz müşterilerden son 2 hafta, 3 hafta içerisinde gelen talepler, ertelemeler ve iptaller özellikle ve ödemelerle ilgili vadelerin uzatılması, gerek elimizde kalan mamullerin iskontolu bir şekilde talepte bulunmaları ile beraber bütün firmalarda büyük bir sıkıntı oluşturacak şu anda. Çünkü özellikle yurt dışındaki müşteriler kimileri mamulleri bitmiş, mamullerini almayacağını, ham madde fiyatını ödemeyeceğini bu şekilde bir şeyler var, söylemler var, yazılar var, bildiriler var. Bizlere de geliyor ve elimizdeki olan mamullere çok farklı bir şekilde, fahiş bir şekilde indirimli %50, %60, %70'lerin teklif edildiği bir durum var. Dolayısıyla bu durumda hiç kimse hazırlıklı olmadığı için <clears throat> firmalar bu konuyla ilgili sürdürülebilirlik anlamında büyük bir şekilde finansman ihtiyaçları var. Yani dolayısıyla yurt dışındaki insana şu anda herhangi bir şekilde hukuksal olarak da başvursan para ve paramı istiyorum, ödemelerimi istiyorum diye yani bir sene içerisinde herhangi bir şekilde bir şey yapmak şansı yok. Dolayısıyla o anlamda biz de özellikle firmaların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için hiçbir şekilde işçi çıkarmadan, kapatmadan o anlamda devam etmeleri için 4 maddelik bir şey ortaya koyduk. İstedik, talepte bulunduk. Bazıları sağ olsun Cumhurbaşkanlığımızın açıklamış olduğu pakette bir sürü ürünlerle ilgili, kredilerle ilgili, kısa çalışma ödeneğiyle ilgili, diğer şeylerle ilgili destekler var. Ama bunların biraz daha bizce biraz daha büyütülüp, biraz daha genişletip, biraz daha büyüterek devam etmemiz gerektiğini inanıyoruz. Daha kolay ulaşılabilir hale getirmesi gerektiğine inanıyoruz. Şunu söyledik, dedik ki kısa çalışma ödeneğinin işte şu anda normalde 3 aydı. Bu 3 ay çıktığı zaman Böyle bir durum, mücbir durumlar yoktu. Böyle bir durumla karşı karşıya kalarak çıkarılmış bir yasa değildi. Farklı bir şekilde normal çalıştığın dönemlerde sezon olabilir, başka türlü işin düşmesi olabilir, azalması olabilir, müşteri kaybı olabilir. O anlamda 3'te 1 oranında eğer iş gücünü kaybediyorsan başvurarak kısa çalışma ödeneğine başvurabilirsin. Ama şu anda durum biraz farklı. Nasıl farklı? Çünkü Türkiye'nin şu anda %95 oranında firmalar çalışmıyor. Gerek üretim sektörü, gerek hizmet sektörü, her şey her taraf kapalı. Dolayısıyla bu anlamda bununla ilgili daha pratik hale gelebilmesi için İngiltere ve Amerika'nın yaptığı gibi ben şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani <clears throat> çalışan sigortalı olan bütün işçilerimizin belirlenecek olan bir rakamla çok rahat bir şekilde herkesin hesabına yine aynı kısa çalışma ödeneğine benzer, zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı paraya aynı meblağa çok rahat bir şekilde denk gelir. Yani 2500 lira ile belki 3000 lira arasında bilinecek olan bir rakamla ödeme yapılmasının herkese çok daha faydalı olacağını, çok daha kolay olacağını, çok daha kafalardaki soru işareti aşağı düşüreceğini söylüyoruz. Aksi takdirde prosedürler çok fazla. Yani İşkur'un iş yükü çok fazla o anlamda. İkincisi bir de hangi ayda ne şekilde nasıl ödenecek olduğu belli olmadığı için yani çalışanların eline ay başlarında geçmeme olasılığı var. O anlamda daha pratik olsun diye böyle bir öneride bulunduk. Özellikle sosyal <clears throat> güvenlik primleri, taahhütleri, vergileri, şunları bunları ertelendi. Teşekkür ediyoruz o konuda bütün bakanlarımıza ama ben diyorum ki en az bunların 6 ay değil de 1 yıl ertelenmeli. Niye? Ya bizim bir daha tekrar başlayıp çalışmamız, etmemiz, para kazanmamız yani 6-7 aydan önce olma şansı yok. Dolayısıyla kazancın olduğu yerde bunlar çok daha kolay bir şekilde ödeme imkanları olur. O anlamda bir yıl dedik. Yine aynı şekilde devlette olan KDV, özellikle ihracatçılar için KDV alacağının hiçbir şekilde gerekirse %10 teminat bırakılarak %90'la beraber ödenmesi gerektiğini söyledik. Yine Ticaret Bakanlığımız, Sanayi Bakanlığımız, TİM'in koordinasyonunda istemiş olduğu stoklarla ilgili bir kredi çalışması var. Bunun da çok hızlı bir şekilde devreye girmesi lazım. Çünkü şöyle, biz hazır giyimci olarak en az her ay 1,5 milyar dolar civarında bir ihracat yapıyoruz. Bu ihracatı yapmak için de şu anda elimizde toplamda 1,5 milyar dolarlık bir yarı mamul, ham madde ve mamul var. Bunu da bir an önce iyi bir şekilde düşük bir faiz oranı ile beraber kredilendirip bütün firmaların hiçbir şekilde iş gücü kaybetmeden mevcut durumlarını koruyabilmeleri için bu dört talebimizi bakanlıklarımızdan ve Cumhurbaşkanımızdan rica ettik. Umuyorum ki önümüzdeki dönemlerde sektörlerden gelen bilgiler doğrultusunda yapılacak olan destekler ve yardımlar ve stratejilerde bir değişiklik olur diye düşünüyorum.
Sayın Gültepe, şimdi 4 maddelik acil önlem paketinizden bahsettiniz. Ben sondan başlamak istiyorum. İlk olarak ihracat konusu. Depolarda kalan ürünlerin stok maliyetlerinin karşılanması için Ticaret Bakanlığımızın başlattığı çalışma hızla tamamlanarak ihracatçılarımıza acil can suyu oluşturulmalı. Böyle bir talebiniz var efendim. Şimdi 2020 yılına baktığımızda, yanlışsam düzeltin lütfen, 19 milyar dolarlık bir ticaret hedefi vardı. İhracat hedefi vardı sektörün. Şu andaki şartlar ve koşulları düşünürsek bundan sonraki hedef tekrardan revize edilecek mi? Elbette ki destekler bir yandan geliyor. Sizlerin de talepleri var ama beklentiniz ne yönde?
Şimdi biz 2020 yılına çok güzel başlamıştık. Yaklaşık Ocak ve Şubat aylarında hazır giyim olarak %7 oranında bir artışla başladık. İki ayın toplam kümülatifinden bahsediyorum. Ve miktarsal bazında %12'den yukarıya bir artışımız vardı. Aslında her şey çok ortaya koymuş olduğumuz %10'luk büyümeyi çok rahat bir şekilde biz <clears throat> yakalayacağımızı tahmin ediyorduk. Çünkü gerçekten sektör %85 kapasite ile çalışıyordu. Sektör doluydu. Gerek iç piyasadaki firmalarımızdan, gerekse yurt dışındaki firmalardan Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu tekstil ve hazır giyimdeki performans bizi farklı bir noktalara götürecekti 2020 yılında ve gittikçe de artan bir ivmeyle devam ediyorduk. Ancak şu anda az önce de söyledim, yani neyin ne şekilde ne zaman nasıl biteceğini kimse bilmediği için ben diyorum bizim normal inşallah 3 ay sonra normal full kadro inşallah çalışmaya başlarız ama zor gözüküyor. Yani biz şu anda 19 milyar dolar eğer %70 tutturabilirsek o anlamda %70 oranında bence başarılı. Yani ben 2020 yılında bu Mart'tan sonra Nisan'da çok büyük bir düşüş olur zaten, çalışmadı, hiç kimse çalışmadı. Yüzde belki de %70-80 oranında bir düşüş olacak. Ya toplamda eğer 2020'yi biz hazır giyimci olarak %30 oranında bir kayıpla atlatabilirsek bence çok başarılı olur. Çünkü henüz hani Avrupa'nın ne olacak olduğu belli değil. Pazarın %70'i özellikle İspanya, Almanya, İngiltere, İtalya, Fransa, oralarda çok büyük bir sorunlar var. İnsanlar ne zaman normalleşir, ne zaman normal hayata döner, onunla ilgili çok fazla bir şey yok. Herkes işte Haziran'dan sonra biraz daha iyi olur. Şimdi bakınca, geriye bakınca İtalya 2 ay geçti, Fransa 2 ay geçti. Henüz çok büyük bir şekilde bir düşme yok. Gene vakalarda, vaka oranları büyüyor. İnsanlar dışarı çıkamıyor, alışveriş yapamıyorlar. O anlamda biz %30 kayıpla eğer 2020'yi geçersek bence çok büyük bir şekilde başarılı olmuş oluruz. Çünkü müşterilere inanıyorum ki çoğu verimsiz olan mağazaları, şunları bunları kapatma imkanları olacak. Onların da hayatlarını sürdürebilmeleri çok kolay değil. Yani yeni bir dünya düzeni geliyor, yeni bir farklı bir çalışma şekli, bakış açısı, her şey bence yeniden tekrar herhalde yazılır diye düşünüyorum. O anlamda eski bildiklerimiz doğrular artık bu saatten sonra, bundan sonra doğru değil. Yeni doğrular, yeni stratejiler, yeni fikirler, yeni çalışma şekilleri ve çalışma koşulları ortaya koymamız lazım diye düşünüyorum.
Evet efendim, sizin de bahsettiğiniz gibi yeni bir dünya düzeni kurulacak belki de, alışkanlıklarımız değişecek. Şimdi az önce dile getirdiniz, önemli bir pazar, Avrupa Birliği ülkelerinden bahsettiğimizde %70'inden fazlasını oluşturuyor. Malum evet, siz de dile getirdiniz, oradaki durum, can kaybı, vaka sayısı gün geçtikçe artıyor. Haberler hiç de iyi değil ama şimdi sektöre baktığımızda önemli bir pazarı oluşturuyordu %70'den fazlasını ama farklı stratejiler, farklı pazarlar ağırlık kazanabilir mi sizce bundan sonraki süreçte?
Şimdi farklı pazarlar yerine bence satış kanalları bu anlamda değişebilir. Yani dijitalleşen dünyada o anlamda özellikle e-ticaret üzerinde ve internet üzerinde ki bence sistem biraz daha çoğalır o anlamda. Çünkü insanlar bunun psikolojisini atlamaları çok kolay değil. Yani çünkü şu anda en son baktığımda 185 ülkeye kadar bu ulaşmış. Dolayısıyla bütün dünya aynı problemle. Dolayısıyla A pazarını bırakıp B pazarına gitme şansın yok. Her tarafta aynı sorun var. Kimisinde biraz fazla, kimisinde biraz daha ama her tarafta var.
Evet.
Sonuçta psikoloji değiştirmek lazım. Yani insanlar belki de bir sene boyunca maskeyle dolaşacaklar. Yani bu psikoloji, bu bir ilaç ortaya koymadan önce ki bu yaşam düzenini değiştirmeden eski sisteme dönme şansımız yok o anlamda. Belki de bundan sonra dışarı çıktığımız zaman ya da iş yerine geldiğimiz zaman, topluluğa girdiğimiz zaman işte ilk çantamıza ya da yanımıza taşıyacak olduğumuz şey maske olacak o anlamda, eldiven olacak, hijyen malzemeler olacak. Dolayısıyla bunun toparlanması çok kolay gözükmüyor şu anda ama ya belki satış kanallarında özellikle şu dönemlerde zaten biliyorsunuz artık herkes oturduğu yerden sipariş veriyor. Yani gıdasından, giysisinden, beyaz eşyasından, o anlamda belki de o kanallardaki ağırlıklı firmalar o taraflara doğru yatırım yaparak belki o kanallardaki satışlar daha fazla artar diye düşünüyorum.
Evet, dijitalleşmenin öneminden bahsediyorsunuz. Ben hemen dijitalleşmeyi aslında ilk maddeniz olan istihdam konusu, kısa çalışma ödeneğinden bahsettiniz. Ona değinmek istiyorum. Yanlışsam da düzeltin lütfen. Hazır giyim sektörü 40 bin firmada istihdam ettiği 2 milyon Çalışanı var. Bu noktada aslında dijitalleşmeyle birlikte umarız en kısa zamanda elbette ki bu pandemiden kurtuluruz ama en az hasarla sizce bu sektör, bu istihdam, bu dijitalleşmeye hazır mı? Buradaki çalışmalar var mı? Elbette farklılaşmayla birlikte bu istihdam düzeyi nasıl değişir, nasıl gelişir sizce?
Şimdi sadece hazır giyimde 2 milyon değil, tekstil artı hazır giyim. Yani o anlamda toplam 2 milyon yakın bir istihdam sağlıyoruz ki 2019'da çok da büyük rekorlar kırdık o anlamda.
Hı hı. Evet.
Yani işsizliğin büyük arttığı bir noktada 60 bin kişiye ekstra istihdam sağladık. Ve tekstil artı hazır giyim gerçekten o istihdam anlamında Türkiye'nin ilk sektörlerden bir tanesi. Ve o anlamda liderlik yapıyoruz ve çok fazla büyük, özellikle Anadolu taraflarında çok fazla şeyler açarak, atölyeleri ve fabrikalar açarak istihdama çok büyük katkı sağladık. 2020'de çok daha fazla sağlayacaktık. Şimdi tabii sonuç itibariyle eğer tüketimin düştüğü bir noktalarda, burada önemli olan şey tüketim. Tüketimin düştüğü bir noktalarda üretimdeki ortaya koyacak olduğum performans düşer. Eğer tüketim kanalları, tüketim miktarları düşerse otomatik olarak üretilecek olan miktarlar da düşecek. Ancak sektör o anlamda son 5 yılda çok büyük yatırımlar yaptı, yapmaya da devam etti. Yani tam hazır mıyız? Değil. Ama olayın bilincinde miyiz? Evet, bilincindeyiz. Yatırımlar var mı? Var. Çok fazla da değişimi, dönüşümü ortaya koyuyorduk. Daha fazla da yatırımlar yapacaktık. Ancak tabii hiç bili hesapta olmayan bir virüs ortaya çıktı. Ya bundan sonra firmalar performanslarını ortaya koyup gelecek olan gerek üretim tarafında, gerek tüketim tarafında, gerek de dağıtım taraflarında mutlak surette dijitalleşmeye çok daha büyük ağırlık verecekler ve yatırım verecekler. Aksi takdirde ayakta kalma şansları yok. Şu anda hepimiz evlerimizde ya da işlerimizde oturuyoruz. Bir telefonla bütün siparişleri vererek o konuda çalışan. Ya bir taraftan bir istihdamda bir sektör aşağı doğru düşerken diğer taraftan başka bir sektör otomatik olarak yukarıya çıkıyor. Dolayısıyla bunları hepsini ortaya insan koyduğu için, yani insan olmayacak olduğu bir sistemin ne kadar otomasyon sistemi de geçsek yine de otomasyonu da yapacak olan insanlar başka bir sektöre doğru sektör kayması olur. Toplamda istihdam artmasına çok büyük bir değişiklik olmaz diye düşünüyorum.
Peki aslında kapatmadan önce maske seferberliğini de konuşmak isterim. Buna yönelik farklı çalışmalar var. Aslında dünyanın önde gelen markalarına baktığımızda da onların da desteklerini de görüyoruz. Haber akışlarını takip ediyoruz ama buradaki çalışmalar ne yönde? Hem iç tarafta hem dış tarafta.
Şimdi tabii dış taraftaki olan taleplerde çok fazla talep var. O anlamda öncelikle biz Türkiye'nin ihtiyacını karşılamak için Kollarımızı sıvadık ve seferberlik başlattık. Tim başkanlığımızın başkanlığında ve dolayısıyla şu anda Sağlık Bakanlığı ile ortaya koymuş olduğu performansta hem Hazır Giyim, İstanbul Hazır Giyim Birliği olarak hem de diğer birliklerimiz olarak koordinasyon içerisindeyiz. Gelen talepleri özellikle konfeksiyon tarafında olan yerlere, firmaları yönlendirerek o talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde tahmin ediyorum ki 10 gün 15, bir 10 gün sonra yani Türkiye'nin öyle bir hani televizyonlarda çıkıp işte maske ihtiyacı şu bu falan filan söyleniyor. O anlamda bence o şikayetlerin azalacağını düşünüyorum ve 10 gün sonra Türkiye'yi çok büyük şekilde maske bolluğuna yaparız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada Sağlık Bakanlığı'nın ekipleri de ve bizlerden keza aynı şekilde iyi bir işbirliği ve iyi bir ortak akıl çalışma içerisinde buluyorum. Herkes de bu konuda çok istekli, arzulu ve destek yapmak istiyor. Birlikten güç doğar. Biz birlikte çok daha güçlüyüz o anlamda. Biz bir olursak, birlik olursak Türkiye her kendi ihtiyacını iyi bir şekilde karşılar diye düşünüyorum. Ve o konuda bütün sektörüme teşekkür ediyorum.
Peki.
Herkes arıyor, istek ve arzu içerisinde yardım etmeye çalışıyor ama kurmuş olduğumuz organizasyonda 2 hafta içerisinde Türkiye'nin bütün ihtiyacı karşılanır diye düşünüyorum.
Peki Sayın Gültepe, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet efendim, İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe'den aldık değerlendirmeleri. Hazır Giyim.